Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Ben bütün ayarlarını yaptım. Bence böyle güzel oldu. Dünyanın adını yapalım. Bence güzel oldu. Yorumları bekliyorum. Eğer değiştir, değiştir diyenler 3 like atsın. Pardon. Değiştir diyenler dislike atsın. Değiştirme diyenler like atsın. 10 like yani istiyoruz yani. Arkadaşlar şimdi küçük bir kanalız yani. Az istiyoruz. Abonemden fazla like istiyorum ben. Beni bu yolda desteklerseniz çok teşekkür ederim. Evet, dünyamızı oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, doğduk. Bu nasıl bir yer ya? Bu biyomda doğduk ya. Evet, ben bu biyom bunu alalım. Evet, şimdi ne yapalım? Oyun sesini kısmam lazım. Hemen odun kırarak başlıyoruz. Ben odun kırarken arkadaşlar bir aşağıdan like atıp bir abone olursanız çok sevinirim. Hemen ya, hemen böyle 3 saniye ya. Böyle tık tık yaptım, bitti ya. Orayı, bu like butonunu parçalayın. Bitirin orayı. Hadi abarttım. Bu videoya 100 like gelirse iki şey bu Minecraft serimiz aynı günde üst üste 3 video gelecek. Hemen bir haftada ya, bir haftada 100 like istiyorum sizden. Tamam. Şimdi çıt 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 çıt. Hop. Hemen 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 abicim. Hiç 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 hiç. Bak oraya, bak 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 bak. Hemen like ol. Hemen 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 like at. Hiçbir şey olmaz. Bitti. Tamam. Abone oldun mu? Like attın mı? Aşağıya yorum bıraktın mı? Sağ ol. Devam edebiliriz. Çok fazla like istemeyeceğim. İstemem birisiyim normalde. Ama sonlarda bayağı bir şeyimiz düştü. Hadi arkadaşlar. Bu ordunun gücü bu kadar mı? Şimdi benim taş kazmam lazım.
Koyun. Öldürsek mi koyunu ya? Evet, koyunu öldürsem mi ya? Öldürelim ya. Şey gerekir şimdi. Gel buraya. Aferin. Şimdi taş, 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 taş. Nereden bulabiliriz? Tabi yerin içine kırıp bulabiliriz ama. Aha, kurbağa. Kurbağa. Öldürünce içinden bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyormuş ya. Yazık oldu. Arkadaşlar şimdi tipe bak. Çok güzelmiş lan bunlar. Bu da. Sevdim sizi. Şu taraflarda mağara var gibi. İlk bölüm ya ev yaparız ya da böyle bir geliştikten sonra kapatırım. Aha, iki tane koyun. Ya beyaz olmasını istemiştim ben bunu. Oh. Look. Çat. Oraya kadar gideceğime yeme bunu. Şuradan hemen 2 dakika çat çat yaparız. Hemen şurayı kırıyorum. Şimdi dışarıdan müzik sesi geliyor ama acaba size geliyor mu? Umarım gelmiyordur. Gelirse çok üzülürüm. Bu video sesi yüksek izleyin. Çünkü tam şeyi halledemedim. O yüzden sesim az gelebilir. Şimdi taşlarımızı topladık. Değil mi? Aynen. Hop. Eğer bu bölümü 5 like gelirse ya sürekli de başka bir şey istiyorum ama siz yani yine de aşağıdan abone olur, like atarsınız ya. Ben size güveniyorum. Bizim ailemiz çok da büyük değil ama büyümez, büyüyecek. Asla pes etmeyin arkadaşlar. Şimdi gereken her şeyi aldık değil mi? Aynen. Buradan çıkmam lazım. Ama o kadar şeyim var mı benim? Yok.
On varmış. Bunları alsak mı ya? Bir şey de çıkmıyor. Şunlardan çıkıyordu zaten değil mi? Aynen. Mantar. Bunları alalım. İlerleyen bölümlerde işimize yarar. Büyü falan yaparız. Büyücülük günahtır ama oyunda değildir. İnşallah. Tamam. Bu seri büyürse ve sevilirse arkadaşlarımı da getiririm. Onlara troll şakalar yapacağım. <laughs> 17 tane var. Şimdi ikinizi de öldürmem gerekiyor. İşime yarıyorsunuz çünkü. Ben tahta kılıç yap. Niye tahta kılıç kullanıyorum? Onu bilmiyorum ama. Şimdi bizim acilen bir ev yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bataklık evi mi yapsak acaba? Cadı evi gibi böyle. Cadı evi var mıdır burada? Oraya arayalım biz. Ya da ben bu biyomdan çıkmak istiyorum. Şimdi gelmişken şuradan da bir ağaç kazalım yani. Evet. Ben bu biyomdan çıkmak istiyorum. Çıkamadım. Sonraki şeyde başka şeyler yaparım. Şimdi şuraya küçük bir ev yapmam lazım. Onun için bu ağacı kesmem lazım. Tıt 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 Tamam, odunu kırdık. O ne lan? Allah. Odunları aldık. Akşam da oluyor. Hemen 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 hemen. İşte odunları dönüştür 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 dönüştür. 3 dakika aldı ya şurası. 3 dakika. Neyse 2,5 stek odunumuz oldu. Hemen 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 hemen. İlk geceyi atlatmamız lazım. Şimdilik küçük bir ev hemen. Hemen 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 hemen. Yatak yapmam lazım. Ya niye şuraya giriyorsun? Ya. Yatak. Ya. Yattım. Niye alelacele şey yaptım bilmiyorum. Direkt yatabilirdim aslında ama. Küçük ev yaptık ya. Şu eve bak. Biraz acele oldu. O zaman ne? Benim bu evi büyütmem lazım değil mi? Büyütmemiz lazım. O zaman şu köşeleri kırıyorum ben. Domuz git. Öldürürüm seni. Biz domuz etine karşıyız. Yemem. Domuza karşı değilim ama yemem. Şimdilik bu güzel bir ev. Ay yanlış koydum. Tek kapılı olmasını istiyorum ben. Şuradan cumhurlop. Su da yok ama niye öyle bir efekt verdim ağzımdan bilmiyorum. Şimdi şöyle Bu arada arkadaşlar geçen gün bir şeyde bulunmuştum. Bir YouTuber'ı önermiştim. Beşiktaş Sevdalı. Onu arkadaşlar yani çok da zor değil. Takip ederseniz o da çok uğraşıyor. O hak ettiği yerde şu anda. Çok güzel takım ve futbol şeyleri yürütüyor. Videoları yapıyor. Komik de. O benim arkadaşım. Onu da bir takip ederseniz ya. Bakın ben kendim için istemiyorum. Ama yani bana da bir abone olursunuz yani. Değil mi? Abone olursunuz. Umarım yani. Değil mi? İnşallah olursunuz. Olmazsanız üzülürüm. Elma. Elma dışında her şeyi aldık ya. Elma. Elma dışında her şeyi aldık değil ki. Ben de biliyorum elmayı aldığımı. Ama öyle değil yani. Anladınız siz işte. Çok şey aldık o yüzden. Şuraya şöyle. Benim en uzun videom oldu galiba ya. Gerçi yarısı kesmeye gidecek ama. Şu anda bayağı oldu. Bakayım. Şüf, kayıt. 20 dakika olmuş lan. Neyse siz burayı yani 20 dakika değil de 13 dakika 10 dakika göreceksiniz. Tabii ki de. Ben size o kadar şey yapmam. Sıkmam. Size ben eğlenceli kısımlarını gönderdim. İnşallah beğenirsiniz. Hop hop hop. Hop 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 hop. Şimdi böyle bir ev yaptım. Video dışında kasılmayı düşünmüyorum. Videoda ne alıyorsa o. Sonuçta sizden gizli bir şey yapmam ben. O zaman bir anlamı kalmaz ki. Benim de fırın varmış. Ben niye fırın yaptım boşu boşuna? Neyse iki tane olsun. Şöyle koyarız. Birine bunu koy. Öbürüne de şunu koy. Şimdilik tahta eşyaları yakalım. Şuna da koy. Şunu. O pişer herhalde bunda. Bu ikisi. <sighs> Şunu da koyayım. Bunlardan bir şey cacık olmayacak. Bu da pişmiyor. Tamam. Kapıyı da yapalım.
Evin aydınlatması var tabi. Onu sonraki bölümde yaparız. Şimdi uzadı bayağı. Şimdi hop hop. Evimiz okey. Şimdi cam delikleri. Burada böyle bir cam olsun. Şurada bir tane cam olsun. Şurada da bir tane olsun. Tamam, çok güzel oldu. Yalnız oradaki odun dışarı düştü. Görmedim değil. Nerede o? Bak burada. Tamam. Şimdi yağmur başladı ya. Kapatsak mı? Hileleri açmadım gerçi. Ondan sonraki bölümlerde geliştiğimizi yaparız. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Evimizi yaptık bu bölümde. Eğer bu videoya 3 like gelirse de bu Minecraft serimizin ikinci bölümünü de getireceğim. Aşağı yorumlara da dünya ismini yazma unutmayın. Ki başka videolarımda bu seri çünkü biter. Yani yarın öbür gün bitecek. End'e gideceğiz. Neyse. Evet, bu videoluk bu kadardı. Aşağıdan like atıp abone ol, yorum atmayı unutmayın. Lütfen, çok fazla desteğinize ihtiyacım var. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.